Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Azat.
Mülayim.
Azat ne oldu sana?
Beni vurdu polis, beni vurdu.
Komutanım atlayın komutanım.
Polis seni vurdu. Bekle bekle geliyorum bekle. Bekle.
Ben böyle
Adamı. Sene iki bin on dört. Gaziantep.
Kim sıktı lan Azat'a?
Yine isyan, yine musti. Duman duman çekiyorum her gün. Her bir nefes doğu aklıma geldi. Çık aklımdan kurbanın olayım. Beni benden neden alıyorsun? Aklıma gelip de incirtiyorsun. Derdimi sayfaya döktürüyorsun. Beş yıl oldu bak uyumuyorum ben. Çünkü rüya...
Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans.
Bir daha geldi. Bir daha yakalandı. Polisler bindirdi aracı.
Çıkarın beni.
Polis bey ben yanlışlıkla bindim de.
Ee, Enver onbaşım yardım edin, içeride vurabilirler ya. Yardım etsin diyorlar.
Bir yumruk işimi paklar, bir yumruk işimi paklar.
Abine...
Ya Batuhan kardeşim sen sen polis değilsin ya.
yani.
Sen jandarmasın, polis beni tuttu ya.
Ee?
Ben uyalanır can.
Neyse, Tamam sen görevini yap tamam.
Yok yani.
Beni yine yerin dibine sokmayın lütfen.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Digga, Deutschrap besteht aus fetten Attrappen, labern von Crack und Taschenklawaffen, Packets packen und kenne da ja.
Kardeşim ne yaptın kardeş? Ee, ee, pardon. Lan ne yapıyorsun ya? Bak şimdi sen. Allah. <laughs> Aha.
Pi terbiyesiz. <laughs> Ya gelip bana patlatırsan başkası da gelip sana patlatır. Hazal yenge. Oo Emirhan. Oğlum dur lan. Oo Ercüment nasılsın lan? Beni çek götür şeye Allah aşkına. Götür, size bir şey söyleyeceğim. Götür beni. Çek beni Ercüment hadi. Önemli bir şey söyleyeceğim hadi.
Bin bin.
Ercüment.
Ne oluyor amına? Kaleyi çarpan kazanıyor dayı. Oo.
Selamünaleyküm. Yeğenlerim iki tur attım da kusura bakmayın.
Dayı bir söylesen veririz yani dayı.
Canımı sıkma bir daha. Oo, Alaaddin, Alaaddin buraya bak, Alaaddin, Alaaddin. Kardeşim üstüne o, o yazını yazık, yazık diyorum. <laughs> Yazı yasak bak, bir P D görse, bir P D görse seni alabilir. Seni alabilir. Derin devlet görevde.
Dur bekle.
Orada orada.
Dur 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 dur.
Aracın içinde bak, bindi arabaya. Arabaya bindi. Sık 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 tara arabayı, tara tara tara.
Yol al, yol al, yol al, yol al.
La beni alın, beni. Beni alın.
Nasıl alak oğlum, ölüsün.
Oğlum, Bas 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 bas.
adam adam adam, adam sıkıyor.
Patla işte, patla patla.
Oğlum sen ne anlatıyorsun ya? Açsana şu camı.
Aslan sen de.
İn lan aşağı. Git oğlum sen, git konuşalım seninle.
Sık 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 sık.
Çocuk lan mesela mesela kimsin lan?
Kavra gel, kavra gel.
Anam anam.
Ezgi
Onu sor, yes derse gireriz direkt.
Ölüm sesi. R P izni mi alacaksınız lan adamdan?
Laf
Geçici hasar, kalıcı hasar. Mülayim dayı bir şeyler planlıyor mu? Ne planlıyor?
İşte tamam. Dur dur kayıt açtı, troll geçecek herhalde.
Baktım ardıma, naile peşime düşmüş. Bir de baktım ardıma, naile peşime.
Üç tane sorudan iki tanesine hayır, bir tanesine evet deme zorunluluğum var.
Hayır, şöyle bir şey var. Hepsine hayır dersen en son e, sana C K vermek zorunda kalır.
C K ne?
Ama hiçbir şey bilmiyor, çok güzel. Şimdi ilk soruyu soruyorum.
Selamünaleyküm. Senin ben Kardeş dur şurada şunu döveyim bir.
Eğitim incir dalını, yedim olmuşlar mı? Eğitim incir dalını, yedim olmuşlar mı? Komşun aile görmesin incirlerin halini. Komşun aile görmesin.